Ne bakıyorsunuz? Ben keriz, kerizim ben. Sen bir tatlısın. Sevgili arkadaşlar. Hadi puh, anam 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 sen bana ne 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 cennete mi kendime la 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 le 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 ne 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 le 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 se le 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 le. One, go. Süper Sevme kampanyaları açıklandı mı? Mıknatıs arkadaş. Bakın arkadaşlar. Mıknatıslı çıktı. Bakın şimdi ne? Bakın mıknatısla troll şakaları yapacağım. Arkadaşlar ilk tuzağımız şimdi yupa tisal koyacağım. Tisalı annem ya ayakları arasacak. İlk şakamızı yakalanmasını bekleyelim. Kole, kala kala kole, ilala pale. Şigalane şigalane şigale nane. No ne ne no ne ne no ne. Ya annem terlik takmış. İlk şakamız alınmadı. İkinci şaka.
Hisler korktu. Ortamda şakası. Bakın şimdi bak. Bakın ne yapayım. Puh. Duvar boyandı. Şaka şaka duvara gitmedi. Yani her şeyi tamamlamıştım. Arkadaş. Bu ne ama? Bu ne ama? Ya bu ne bu ne? Bu ne ortak kaldı? Anlatayım. Masters Melody, Cathedral Melody. Arkadan da ruhları hazır. Okuyun. Bakın. Okuyabilirsiniz. Dur ben size gerçeği göstereyim. Öyle bir şey. Adını okuyan kişinin okusun. Kostümler bu. Ama şu alamet mükemmel çizgi. Bu Atos, Atos teki. Neyse. Arkadaşlar son şakamıza geçmeden önce şimdi bir kutsal yapacağız. Kutsal ne demek? İkinci şakamız annemize göre. Şakayı şaşırma. Şaşırma da. Şigarana şigarana nane Arkadaş. Arkadaşlar ben Süper Seme kostümü yaptım. Chester. Son iki Süper Seme kostümü Chester'a göreymiş. Arkadaşlar onun yerine ben de Chester'ı çizdim. Sağ tarafta videosunu çekeceğim zaten. Videosunu yollamadım. Yarın gelecek. Ben duvarı çıktırdım. Duvardan giriyor. Ya güneş yok. Havalar kış. Ben yüksek. Gölgede beni görüyor. Gölge yaptığımda bak olmuyor şimdi. Hadi. Bu da son iki şaka kime yapayım? Söyleyin de bari. He. Şigilele şigilele lele. Lole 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 lole.